İyiliği emredip kötülükten nehyedenler hakkında çok büyük müjdeler var. Estaizu billah, bismillah. Kuntum hayra ümmetin. Siz ümmetler içerisinde en hayırlısısınız. Bize buyuruluyor ha. Ümmeti Muhammed'e buyuruluyor. Diğer ümmetler içerisinde yüz yirmi dört bin peygamber geldiği söyleniyor. Allahu alem sayısını kesin olarak Mevlamız bilir. O ümmetler içerisinde en hayırlı ümmetsiniz. Ayet Ali İmran suresi. Ayet numarasını bilmiyorum. Merak edenlere bakar söylerim. Te'murûne bil ma'ruf. Ama hayırlı ümmet olmanın yolu neymiş? Te'murûne bil ma'ruf. İyiliği emredersiniz. Bitmedi. Ve tenhevne anil munkar. Kötülükten de nehyedersiniz. İyiliği emredip kötülükten nehyediyorsan o zaman müjde ne? فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. İşte onlar felaha, yani kurtuluşa erenlerdir Allah buyuruyor. İyiliği emredip kötülükten nehyetmekle beraber Allah bize neyi müjdeliyor? Kurtuluşa erenlersiniz buyuruyor. Allah'ım bu vazifeyi en güzel bir şekilde yapmaya bizleri muvaffak eylesin. Amin.